Merhaba. Bu bölümde Gazze'de savaşın durduğu ama belirsizliğin kol gezdiği o ertesi güne odaklanıyoruz. Ateşkes sonrası neler yaşanıyor, gelecekte bizi, daha doğrusu onları neler bekliyor, gelin kaynaklardaki bilgilere dayanarak birlikte bakalım.
Konuya bu sarsıcı alıntıyla başlamak istiyorum. Çünkü bu söz sahadaki durumu o kadar net anlatıyor ki, çatışmaların durması hikayenin sonu değil, tam tersine çok daha zorlu, çok daha sancılı yeni bir bölümün başlangıcı demek aslında.
Evet, ilk durağımız savaşın duraklaması. Silahlar şimdilik susmuş gibi görünüyor ama bu sessizliğin arkasında hissedilir derecede ağır bir gerilim ve büyük bir beklenti var. Önce temel gerçeği bir netleştirelim. Şu an itibarıyla, yani 10 Ekim 2025 itibarıyla taraflar arasında bir ateşkes anlaşması devrede. Aylardır devam eden o korkunç çatışmaların ardından gelen gerçekten de kritik bir gelişme bu.
Ateşkesin hemen ardından gelen somut adımlardan biri de bu zaten. İsrail ordusu anlaşma gereği askerlerini önceden belirlenen yeni hatlara doğru çekmeye başlamış durumda. Bu da anlaşmanın en azından askeri kanadının işlemeye başladığını gösteriyor.
Şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani işin insani boyutuna bakalım. Ateşkes, evini terk etmek zorunda kalan yüz binlerce insan için bir eve dönüş umudu demek. Ama döndükleri yer maalesef bıraktıkları yerden çok çok farklı.
Gerçekten de bir insan selinden bahsediyoruz. Düşünün, Gazze'nin güneyine sığınmış on binlerce insan kuzeydeki evlerine dönebilmek için yollara düşmüş.
Ama bu yolculuk hiç de öyle kolay bir yolculuk değil. İnsanlar ellerinde, sırtlarında ne varsa taşımaya çalışarak bombalanmış yolların, bina enkazlarının, harabelerin arasından ilerliyorlar. Sadece bu manzara bile dönüşün ne kadar zorlu olduğunun en sessiz kanıtı.
Ve tüm bu manzaraların arkasında dondurucu bir rakam var. Tam 67.194. Bu, Ekim 2023'ten beri Gazze'de hayatını kaybeden insan sayısı. Sadece bir rakam değil bu, değil mi? Ateşkesin ne kadar büyük, ne kadar ağır bir insani bedelin üzerine inşa edildiğini gösteren korkunç bir gerçek.
Eve dönmek o yüzden bir sevinçten çok acı bir arayışa dönüşüyor. İnsanlar bir zamanlar evim dedikleri enkaz yığınlarının arasında kayıp aile üyelerini, arkadaşlarını arıyorlar. Hani en başta bir alıntı yapmıştık ya, asıl acı şimdi başlıyor diye. İşte tam da bu anlama geliyor.
Sahadaki bu insani dramdan şimdi bir anlığına masadaki siyasi satranç tahtasına geçelim. Çünkü bu ateşkes, herkesin canı gönülden istediği bir barıştan ziyade çok kırılgan dengeler üzerine kurulmuş bir anlaşma. Mesela İsrail tarafına bakalım, durum epey karmaşık. Netanyahu hükümeti, kendi koalisyonundaki aşırı sağcı ortakların hükümeti deviririz tehditlerine rağmen bu ateşkesi kabul etmek durumunda kaldı. Bu bile anlaşmanın ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunun bir göstergesi.
Ama asıl mesele Gazze'nin geleceğiyle ilgili. Burada iki vizyon adeta çarpışıyor. Bir yanda Filistinli gruplar var. Diyorlar ki Gazze'nin geleceğinde hiçbir dış gücün söz hakkı vesayeti olamaz. Diğer yandaysa Donald Trump'ın planı var. O da diyor ki Hamas gibi silahlı gruplar gelecekteki yönetimde asla yer almayacak. Yani gördüğünüz gibi taban tabana zıt iki görüş.
Siyasi tabloya ilginç bir katman daha ekleniyor. Ateşkes sürecindeki rolüyle Nobel Barış Ödülünü bekleyen ama alamayan Donald Trump, şimdi bu sağlanan barışı kutlamak için bölgeye bir ziyaret düzenlemeyi planlıyormuş. Bu da denkleme bambaşka bir uluslararası dinamik katıyor tabii.
Peki, şimdi bir sonraki bölüme geçelim ve ateşkesin getirdiği umutlarla birlikte hala masada olan büyük riskleri ve belirsizlikleri konuşalım.
Ateşkesin belki de en somut, en acil umutu bu. Milyonlarca insanın dört gözle beklediği hayat demek olan o insani yardım tırları sınırda hazır bir şekilde bekliyor. Bu, bölgedeki insanlar için gerçekten bir nefes. Ama işte o nefesi almanın önünde de engeller var. Bu yardım ne zaman, nasıl, kimin kontrolünde dağıtılacak? Bu lojistik ve siyasi soruların cevabı hala yok. Ve bu belirsizlik o umut ışığının üzerine bir gölge düşürüyor. Kaynaklardan birinde geçen şu cümle aslında her şeyi özetliyor. Gazze'de ateşkesi sağlamak işin kolay kısmıydı. Yani anlaşmaya varmak bundan sonra yaşanacakların yanında belki de en basit adımdı.
Peki işin kolay kısmıydı demek de ne demek? Şu demek. Bu anlaşma aslında o kadar kırılgan ki adeta pimi çekilmiş bir el bombası gibi. Anlaşma metninde küçücük bir yanlış anlaşılma, belirlenen takvimde ufacık bir aksama işte bütün bu hassas dengeyi bir anda alt üst edebilir. Her şey pamuk ipliğine bağlı yani.
Analizimizi tamamlarken artık ileriye bakma zamanı. Bombalar sustu, peki şimdi ne olacak? Bu ağır sessizlikten sonra ne gelecek? Gazze'deki insanlar için öncelikler tamamen değişti. Daha düne kadar bombalardan kaçıp hayatta kalmaya çalışıyorlardı. Bugünse mücadeleleri barınacak bir yer bulmak, yiyecek bulmak ve yıkılan hayatlarını sıfırdan kurmaya çalışmak.
Bu bölümü de aklımızdaki o en can alıcı soruyla bitirelim. Bütün bu toz duman dağıldığında harabelerin ortasında kurulacak olan o barış acaba neye benzeyecek? İşte bu cevabını ancak zamanın ve atılacak adımların vereceği en önemli soru.